Ve kâle Firavunu, Firavun dedi ki, veruni, beni bırakın. Ektul Musa, Musa'yı öldüreyim. Vel yed'u, ve çağırsın, dua etsin. Rabbehu, Rabbine dua etsin. Rabbini çağırsın. İnni, ben ehâfu, korkuyorum. En yübeddile, değiştirmesinden korkuyorum. Dinekum, dininizi. Ev veya en yuzhira fil ardı el fesada, yeryüzünde fesadı zahir etmesinden, yaymasından korkuyorum. Ve kâle, ve dedi ki Musa, Musa, inni, şüphesiz ben uttu bi Rabbi, Rabbime sığındım ve Rabbikum, ve Rabbinize sığındım. Min kulli mütekebbirin, her büyüklenen den, mütekebbir, tekebbür, tefeul babında her büyüklenenden Rabbime sığındım. Benim de sizin de Rabbiniz olan Allah'a. La yu'minu bi yevmil hisab, hesap gününe inanmayan mütekebbir. Mütekebbirin sıfatı olmuş oldu bu. Nasıl mütekebbirden? La yu'minu bi yevmil hisab, hesap gününe inanmayan mütekebbirden. Ve kâle raculun mu'minun, mümin bir adam dedi ki min ali firavne, Firavun ailesinden, hanedanlığından inanan bir kimse şöyle dedi. Evet, o daha devam ediyor. O kişiyle ilgili vasıflar. Yektumu imanehu, imanını gizleyen. İnanan bir adam ama Firavun ailesinden imanını da o gizliyor. Etaktulûne raculen, bir adamı öldürecek misiniz? Öldürür müsünüz? En yekûle diyen bir adamı. Ne diyen? Rabbiyallahu, Rabbim Allah'tır diyen bir adamı öldürür müsünüz? Yani öldürecek misiniz diyor. Ve kad câekum, size gelmiştir bil beyinati, belgelerle, min rabbikum, Rabbinizden size belgelerle gelmiş olan ve Rabbim Allah'tır diyen bir adamı öldürecek misiniz? Ve in yeku, eğer olduysa kâziben, yalancı, fe aleyhi, aleyhinedir. Kezibuhu, onun yalanı aleyhinedir. Ve in yeku, eğer ise sadikan, doğru söylüyor ise yusibkum, size isabet eder. Ba'dullezî, Ya'idukum, size vaat ettiği şeylerin bazısı, bir kısmı size isabet eder. İnnallâhe, şüphesiz Allah, la yehdi, yol göstermez. Men, o kimseye ki huve, o musrifun, aşırı giden, kezzabun ve yalancı olan kimseye Allah yol göstermez. Ya kavmi, ey kavmim, lekumul mulku el yevm, bugün mülk sizindir. Hakimiyet sizindir. Zahirine fil ardı, yeryüzünün yöneticilerisiniz. Hakimlerisiniz. Femen yansuruna min be'sillahi, kimdir bize yardım edecek olan Allah'ın azabından, felaketinden bize yardımcı, bizi kurtaracak olan kimdir? İncâena, eğer bize o gelirse, bize gelirse Allah'ın azabından bizi kim kurtarabilir? Gâle Firavunu, Firavun dedi ki, ma urikum, size göstermiyorum, illa ancak ma era, görüşümden başka bir şey size söylemiyorum, göstermiyorum. Ve ma ehdikum, size yol göstermiyorum, illa ancak sebiler reşat, doğru yoldan başkasını da size göstermiyorum. Sadece doğru yolu gösteriyorum diyor. Ve gâlellezîne âmene, iman eden kimse dedi ki, ya kavmi, ey kavmim, inni, ben ehâfu, korkuyorum, aleykum, sizin üzerinize, misle yevmil ahzab, grupların gününün bir benzerinin üzerinize gelmesinden korkuyorum. Hangi grup bunlar? Ahzab dedi. Misle de'bi kavmi Nuhin, Nuh kavminin başına gelen gibi anlamında de, burada gidişatı onun başına gelenler manasında. Ve Adin ve Ad kavminin ve Semude ve Semudun vellezine min ba'dihim ve ondan sonrakilerin başına gelen bir felaket gibi sizin başınıza da bir felaket gelmesinden korkuyorum. Ve mallahu, Allah istemez. Ve mallahu yuridu, Allah istemez zulmen. Zulüm, haksızlık, lil ibad, kulları için.
Zulmetmek, Allah asla kullarına zulmetmek istemez. Zulmet. Ve ya kavmi, ey kavmim, inni ben ekhafu korkuyorum, aleykum sizin üzerinize, sizin için korkuyorum. Yevmet tenadi, feryat gününden korkuyorum. Nat, nida kelimesinden geliyor. Tefaul babında tenat geliyor. Yevme, o öyle bir gündür ki tuvellûne mudbirine, o gün arkalarını dönen kimseler olarak geri dönersiniz, kaçarsınız. Mâlekum minallahi, Allah'tan sizin için yoktur. Min asimin, koruyacak bir kimse, bir şey yoktur. Ve men yudlil Allahu, Allah kimi dalalette bırakırsa femâ lehu min hadin, onun için yol gösterici bir kılavuz yoktur.